Herkese merhaba arkadaşlar. Sahipsiz Çocuk birinci bölüme hoş geldiniz. O zaman videomuza hemen başlayalım. Gece saat 2'dir. Sabah olur. <laughs> Çok soğuk hava ya. Kar yağıyor. Şu araba kimin acaba? İçine girmek isterdim. Ay ay. Kapı çalıyor. Üstümü değiştireyim de bakayım. Şunu giyeyim hemen. Telefonumu da alayım. Çıkırt. Ay ay. Sen nereden çıktın be? Annem beni evden attı. Hii, kıyamam ben sana. Gel bir içeri. Ben sana bir sıcak bir şeyler vereyim. Teşekkür ederim abla. <laughs> Burası çok sıcak. <laughs> İlk defa böyle güzel bir ev görüyorum. Sen burada ısın, tamam mı? Ben hemen geliyorum. Anne, eve sahipsiz biri geldi. Anne. Arkadaşlar bazen böyle oluyor. Çok özür dilerim. Ne? Eve sahipsiz biri mi geldi? Hemen geliyorum kızım, bekle. Ay ne oluyor ya? Üf, kış da geldi. Çok soğuk hava. Basbayağı bildiğin sahipsiz biri geldi. Tamam sen saçını falan yap. Ben hemen geliyorum, tamam. Kızım eve sahipsiz biri gelmiş. Koş. Koş. Sahipsiz biri mi? Ne? Birisi gelmiş işte. Hadi sen bunları kafaya takma. Kalın bir şey giy. Giyeyim. Şöyle bir üstüm vardı. Kazak. Evet kazak giy. Anne ben şevval alayım. Ben de şu çocuğa bakayım. Aa, merhaba. Merhaba teyze. Ay buradaki film çok güzelmiş. Ah izle sen, tamam bekle. Çok üşüyorum hala. Çocuğa sıcak bir içecek vereyim hemen. Sıcak çikolata biraz kalmış. Sıcak çikolata verdim. Aç mısın? Evet teyze, ben 10 gündür sokaktayım. Sen bu şeyi iç. Su var mı? Ah, tamam hemen getireyim bir dakika. Arkadaşlar su gelmediği için şunu su gibi düşünün. Su biraz koyayım.
Bardak yeşil olduğu için böyle. Önce suyunu iç. Çok beğendim. Sıcak çikolatanız da çok güzelmiş. Sıcak içim ısındı. Tamam. Şimdi bu çocuk bir şeyler ister yemek. Bir yumurta kırsam yeter. Ay. Şöyle bir tabağa yumurta. Çorbamız da var aslında. Çorba koyayım. Hah, buzdolabında şunu ısıtalım. Çorbamız kaynamaya başladı. Çorba da benim en sevdiğim çorba. Yer. Mercimek çorbası bayılırım. Kaşık bulamadım. Neyse kafasına diksin söyleyeyim de. Sen bunu kafana dikebilir misin? Hı hı. Dikebilirim. Şuraya oturabilir miyim? Tabii ki tabii ki. Dökme sen buraya otur. Çorban da burada. Vay canına. Baştan alıyorum. İçinden. Oo, çok güzelmiş ya. Çok da tuvaletim geldi. Söylesem mi bir de duş alırım. Keşke öyle olsa. Neyse. Teyze. Efendim canım. Tuvalet var mı? Çok tuvaletim geldi de. Var. Sen burada çorbanı falan iç. Bitti bile. Bu da bitti. Gel ben seni tuvalete götüreyim. Ben de Şevval'e bakayım. Ay Şevval. Eve sahipsiz biri geldi. Ya sahipsiz mi? Evet, sahibi yok. Ben kızı görmedim. Beraber göreceğiz. Hadi sen bunu giy. Gel bakalım. Oyuncak. Oyuncağım burada. Oyuncağın şurada dursun şimdilik. Biberonunu alacağım birazdan. Kıza burayı göstereceğiz. Tuvaletteler.
Burası tuvalet işte. Aa, merhaba. Merhaba. Sen kaç yaşındasın? Ben 8 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum. Aa, ben de 7 yaşındayım. Senden bir yaş küçüğüm. Ben de 3. sınıfa gidiyorum ama. Ben elimi yıkayayım. Duş da alabilirsin bak, sıkıntı yok. Aa, duş alabilirim evet. Tuvaletimi yapayım da. Hadi biz çıkalım. Bitti. Şöyle ıslatayım. Islak mendil böyle oluyor. Pıçık pıçık. Duş alayım bir de. Arkadaşlar çıplak gibi düşünün. Keşke üvey annem olmasaydı. Gerçek annem gelseydi. Duşum bitti. Eski kıyafetlerimi giyineyim. Saçımı da kurutayım. Biraz duş sürsem bir şey olmaz galiba. Çok güzel oldu. Ay, burası girilmez. Merhaba. Merhaba, senin de mi saçın turuncu? Yok, benimki kırmızı. Hadi gel. Nereye? Sana bir kıyafet bakalım. Ben de geliyorum değil mi? Evet geliyorsun. Anne, Şevval'in bebek arabası kayboldu. Tamam, çok üzüldüm kızım. O zaman kucağında gidecek Şevval. Şevval gerçek mi? Hayır, o benim oyuncağım sadece. Çok tatlı bir oyuncakmış, benim olsun mu? Hayır. Peki. İki yudum, üç yudum kalmış. Şimdi bitti işte. Yalnız ben yine üşürüm. Evet, kıyafet alana kadar üşüyeceğim galiba. Anne biz gideriz. Hayır, arabayla bırakacağım. Of, araba da soğuk. Evet, araba da soğuk çocuklar. Arkadaşlar.